Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, hepinize iyi akşamlar diyorum. Bu akşam değerli konum Bilal Elmas, Pelitibağ Mahalle Muhtarı adayımız. Kentten önce programımıza hoş geldin diyorum. Daha sonra da büromuza hoş geldin diyorum. E, biliyorsun, elinde tuttuğum sarı dastar veya namı değer poşu e, Yörüklerin sembolüdür. Pamukkale Yörük Türkmen Derneği'nin elinde tutulan poşusunu ben değerli kardeşim bağlamaktan onur duyduğumu bir kez daha belirtiyorum. Yörükler bu ülkenin teminatıdır. Ülkenin özüdür. Bu nedenle bu değerli kardeşim aramıza hoş geldin diyorum. Bu poşuyu huzurunuza bağlıyorum. Şöyle muhtarım bağlayalım. Şöyle bakalım. Ne güzel yakıştı. Evet.
Vallahi yakıştı başkanım, güzel oldu.
Güzel. Evet. Hayırlı olsun diyorum muhtarım. Hemen bir görüşleri kısaca alalım.
Vallahi geldik, yayınımızı yaptık. Çok da mutlu olduk. Bu fırsatı bize sunduğunuz için, davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum başkanım.
Ben teşekkür ederim.
Gönüllerinize, e, yüreklerinize sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Başarılar.
Çok sağ olun başkanım.
Sağ olun.